Arkadaşlar herkese hayırlı hafta sonları. Şimdi Türkiye'nin en fazla konuştuğu, neredeyse tüm Türk halkında da olan hisseleri konuşacağız. Ne yazık ki biliyorsunuz son 2 haftadan beri de borsada sert düşüşler oldu. %40'a varan, %30'a varan. Sizin hisseleriniz de biraz daha fazla düştü. Şimdi bunun sebeplerini konuşacağız. Hani bir şeyler olduktan sonra insanları devamlı ya öyle oldu böyle oldu işte bak biz dememiş miydik demek kolay. Biz de bunu söylüyoruz ama burada şu da var. İnsanların bazen hatayı niye yaptıklarını anlayıp, neden yaptığını anlayıp bir daha yapmaması için çok da önemli şeyler. Çünkü bu işlere girerken hep insanlara şunu anlatmaya çalıştık. TİO'yla arkadaşlar iş yapmayın. TİO'yla yapmayın. Kendiniz emek verin, bir hisse senedi nereden nereye gelmiş bakın. Mal pazarlayan insanlara kulak asmayın. Her zaman fiyata bakın diye hep de uyarıyoruz. Şimdi tabii bu hisselerde işte Kalkınma Bankası, Finans Bank, işte HUBVC, Smart, RYSAS gibi hisselerde bu sene çok ciddi yükselişler ve ondan sonra da çok ciddi çöküşler oldu. Kimileri çok zengin oldu. Birileri bundan aşağıdan alıp yukarıdan <laughs> verenler. Kimileri de parasını ne yazık ki batırdı. Ailesinin 3 kuruş parasını ne yazık ki şu anda batırdı. Ve herkesin canı yanıyor. Ne olacağını bilmiyor, ne yapacağını bilmiyor. Hala anlatanlar diyor ki işte borsa düştü o yüzden düştü. Çünkü borsa %30 düştü, kağıtlar 3'te 1 değerine düştü. Bunu diyen de yok. Şimdi bunlar ne olur? Bu saatten sonra ne yapabiliriz? Buna bakalım. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Olan da oldu. Hani şimdi bu tip kağıtlar, birileri hep bu tip kağıtlarla uğraşır. İlla yukarı doğru tepkiler olmaya çalışacaktır, yapmaya çalışacaklardır. Nerelere kadar gidebilir, ne olabilir? Şimdi sakince bunlara bakalım. Dediğim gibi hepinize geçmiş olsun. Tüm borsadaki kardeşlerimiz dayak yedi. Siz bir tık daha fazla dayak yediniz. Ama sizlerden ricam lütfen bir daha bu ders olsun. Aldığınız hisse senetlerinin değerlerine, yani temel değeri öyle bilmem ne, bırakın onları. Bir kağıdı açın. Aylık grafiğini, haftalık grafiğini nereden nereye gelmiş bir bakın. Şimdi hepsini göstereceğim. Şimdi hepsini gösterdiğim zaman diyeceksiniz ki evet ya Burak ya aslında çok da basit. Yani işte bir tane grafik açtığında bir fiyatın nereden nereye geldiğini görmem aslında benim için yeterli olabiliyormuş diyeceksiniz. Şimdi şöyle bir bakalım. İlk Türk Kalkınma Bankası ile başlayalım. Bu bana televizyonlarda bile sorulup anlatılmak isteniyordu. Televizyonlarda bakın. Dedim ki ben bunu anlatmam kardeşim. Bu anlatılacak bir şey değil. Çünkü bu haftalık grafiği, haftalık grafiğini kağıdını açtığınız zaman arkadaşlar 12 liradan 65 liraya giden bir kağıt.
Ve hisse kademesi 15-20 milyar, 30 milyar. Dedik ki bakın bu böyle bir şey yok. Çok dikkat edin. Bakın çok dikkat edin diye yalvardık. Ne oldu? Bir düşüş trendi çıkardı kendi içinde. 40 binlerde bir destek buluyordu. 40 binde kırılınca tabi borsalarda bir çöküş başlayınca 40 binden kağıt 20 bine kadar free fall indi aşağıya. En tepeye baktığınız zaman kağıt 60 bin liradan 20 bin liraya geldi güzel kardeşlerim. 3'te 1 fiyatına. Bunu buralarda alan yok muydu bunu bilen? Vardı. Bunlar kazandı parayı. Şimdi de rahat rahat uyuyorlardır herhalde yataklarında. Şimdi grafiğe baktığınız zaman şimdi 18 lirada daha önce bu kağıt bakın ilk harekete başladı, filama yaptı, 18'i kırıp yukarı gitti. Zaten bakın buralara gelmeden bir toparlanmaya çalışıyor. Çünkü çok sert düştü. 22 binlerde bir dip yaptı. Şimdi 29 binlere doğru bir tepki çok olasıdır. Ama borsalar bozar 22.60'ı altına kırarsa 18 binlere kadar geri çekilme ihtimali var hala. Ama burada grafik daha 29 binin üzerine geçmediği sürece bir alt pozisyonu yaratmaz. Yarın öbürsü gün olabilecek yukarı hareketlerde de bu önemli 40 bin desteği direnç olarak karşınıza gelir. Yani bu hissenin bir daha 60 binlere, 65 binlere gitmesi arkadaşlar ne yazık ki birazcık zor gözüküyor. Dediğim gibi 29 binlere kadar bir tepki yapabilir. Borsalar aşağı doğru satış devam ederse 22.85 desteğine dikkat edin. Burası kırılırsa 18 bine kadar bir gevşeme, bir dalga daha satış gelebilir ama buralardan alıp bu seviyeye kadar beklediyseniz de arkadaşlar ne yazık ki yapacak bir şey yok. Sakince beklemeye, buradaki grubun tekrar bir yukarı hareket yapmasını beklemekten başka bir şansınız yok. Finans Bank. Burada bakın haftalıklarda kağıt 9 bin liradan 100 bin liraya geldi. 100 bin lirada insanlara televizyonlarda her yerde pof poflandı. Gene halkımıza aldırıldı. Tabii siz burada kimin malını aldınız? Gene burada bu malı toplayıp bu operasyonu yapan insanların malını aldınız. Bu insanlar size malı verdi. Bu kağıtta gerisin geriye 30 bin liraya indi. Şimdi aşağıda tabii kritik destek artık önemli, şuradaki önemli direnç destek olacak. Yani bu kağıtta artık 25 binler çok önemli bir destek. Bakın zaten kağıdın grafiği bile yok. Şurada tavan tavan insanlara anlattılar. Finans Bank'a aldırdılar ve işi bitirdiler. Ne yazık ki gene halk gene kandırıldı. Şimdi burada yukarı doğru hamlelerde Ne var? Yani şöyle bir şey çıkarabilirsiniz. 25 binlerde artık destek bulmaya çalışacak. Yarın öbürsü gün yukarı ataklarda da işte hani 48 binlere doğru tekrar bir sert kaldırmaya çalışabilirler mi? Açıkçası göreceğiz. Yani şöyle bir kağıdın ne yazık ki hani bir şeyini okumak, grafiğini okumak zaten çok çok zor. Sadece buradaki hikaye şu. İşte 25 bin liralardan kaldırılan 100 bin liraya götürülüp size teslim edilen hisse senedi. Buradan Kalkınma Bankası HUBVC'ye geçelim. Gene HUBVC ve Smart en çok konuşulan kağıtlar oldu. HUBVC 10 lirada şu filamayı kırarak 30 bin liraya gitti. 33 bin lirada burada kaldı. Dedik ki <laughs> ya arkadaşlar ya böyle bir çılgınlık olabilir mi? Kağıt 33 bin liradan bugün 10 bin liraya gerisin geriye geldi. Gene burada bunu burada alanlar birileri aldı. Size teslim etti. Yani onlar paralarını 3'e katladı. Siz paranızı 3'te 1 fiyatına indirdiniz. Günlüğe indiğiniz zaman artık HUBVC'de 10 lira şu önemli direnç artık destek olacak. Yukarı doğru tepkilerde bakın artık 18 bin liralar bir direnç olarak karşınıza çıkacak. Yani burada ileriki günlerde 18 bin lira önemli bir direnç. Gerçi 18 bin lira dediğim rakam %80 buradan. Bir daha yani şu 18 bin direncinin üzerine atmadığı sürece arkadaşlar buralardaki dip süreci birazcık daha devam edecek. 10 liralarda bir dip yapmaya çalışıp tekrar yukarı yapmaya çalışacak gibi gözüküyor. Smart 3000 liralardan 12 bin liraya gene bütün piyasanın gazıyla gitti. 12 bin liradan da bugün 5 bin liraya devrildi. Burada şimdi yukarıya doğru bir atak isteğine girecektir. Şöyle bakalım. Bakın daha önce hareketin başladığı bölge filama bölgesi 3000-4000 bölgesi, bakın şu bölge. Bak bu bölgeye gelmeden yavaş yavaş tepki vermeye çalışıyor. Şimdi bu hafta yukarı doğru şuradaki 20 günlük ortalama 6150'lere doğru bir tepki verme isteğine girebilir eğer borsalar izin verirse. Ama grafik ne yazık ki şöyle bir düşüş trendi çıkardı. Yukarı doğru yani şu 6150'ye kadar tepkiler normal, 6.20'ye kadar, ama bunun üzerinde biraz zorlanabilir. Bunun üzerine geçmeyi başarabilirse şuradaki düşüş kanal direncini göreceksiniz. 7.70'ler var. Aşağı doğru borsalar satış devam ederse 3.90'larda 4 liralarda bir ikinci dip arayıp çift dip arayıp dönmeye çalışacaktır. Ama bir daha 12 liraya gelme ihtimali arkadaşlar birazcık zor. Çok sağlam bir hani yukarı doğru bir Grubun gelmesi lazım. Birazcık sıkıntı. En son RYSAS en çok konuşulan kağıt 1000 liralarda hiç kimse işlem yapmıyordu. Kağıt 12.500 liraya götürüldü algıyla. 12.500 lirada. Tabii şimdi bakın bu tip hisselerde hep bu tip, bakın Smart'ta. Bunlar da hep burada alan birileri hep burada arkadaşlara teslim eder. Yani buradaki insanların serveti bu hareketi başlayan insanlara geçer. Bakın bütün operasyonlar böyledir. Bunu piyasa kendi kendine yapmıyor. Birileri yapıyor. Şimdi ne oldu? Hareket 3.90'dan başlamıştı. 3.90'a kadar geldi. Şimdi kafayı kaldırmaya çalışacak. Yukarıda neresi var? Bir kere 5.60'lara doğru kadar bir tepki hani teknik olarak çok normal. Ama şu düşüş kanal direnci aşağı doğru inmeye çalışacak. Buralardan tepki yapmaya çalışacak 5.80'lere kadar. Ve hani borsa izin verirse bir 5.80'e tepki yapabilir. Ama borsalar tekrar bir satış yerse bu 3.90 desteğinin altında satış dalgası birazcık daha artabilir. Böyle 2.93 lira aralığına doğru ama yani buralardan bunu aldıysanız zaten artık beklemekten başka, grubun yukarı doğru bir hamle yapmasını beklemekten başka bir çareniz yok arkadaşlar. Şimdi burada göstermeye çalıştığım şey şu. Kağıtların nerede başladığını ve nereye gittiğini gördünüz. Sizlerin nereden aldığınızı ve siz onları alırken size insanların neler söylediğini anladınız. Şimdi bu konuştuklarımı dinledikten sonra videoyu bir daha başa sarın. Grafiklere öyle bakın. Size anlatanlar nerede girdi? Nerede çıktı? Siz nerede aldınız? Şu anda nerede? Ne yazık ki arkadaşlar bakın işte İMKB 30 ne demek? İMKB 30 şu demek. Hacimli, derinlikli hisseler. Yani mesela Kardemir kademesi 2 milyon. Ha, şu anda değil yani şu anda ama normal şartlarda kademesi 2 milyon. Ama bir Smart kademesi 15 milyar. Kalkınma Bankası kademesi 40 milyar. RYSAS kademesi 40 milyar. Şimdi bu tip hisseleri bir anda tıkır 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 alır çekersiniz. Grup onunla bununla anlaşır. Orayla yapar, burayla yapar. İki de bunu pofpoflayan çıkar. Şimdi bir malı alırsınız 1 liradan 10 liraya getirirsiniz. Bu malı nasıl satacaksınız? Pofpoflamanız lazım. Reklam yapmanız lazım. Arkadaşlar hayatta her şeyin bir ederi vardır. Temeli çok iyi olabilir. Bakın bu zaten şirket isminden bahsetmiyorum. Ben size bir grafikten bahsediyorum. Bakın tekrardan göstereceğim. Bunu Televizyonda anlatmıştım. Bakın televizyonda, Türkiye tarihinde televizyonda bunu kimse anlatmaz. Bana Kalkınma Bankası'nın grafiğini, analizini istiyorlar. Diyorum ki arkadaşlar biz bunu niye anlatacağız? Bu böyle bir analiz yok ki. Burada insanlar, yani ben burada doğruyu söyleyeceksem ve bakın çıktım açık açık dedim ki burada arkadaşlar ben buna bulaşmam. Bulaşmam. Yani böyle bir grafik 10 bin liradan 160 bin liraya gitmiş bir grafiğin neyini anlatacağım insanımıza? Aa bunu kırarsa al mı diyeceğim? Bak düşüş trendini kırdı al mı diyeyim? Smart. Ya kağıt arkadaş 3 bin liradan 12 bin liraya gitti. Ben bunu neyini anlatacağım? Burada bir çılgınlık var. Her aşırı fiyatın dönüşü de aşırı olur arkadaşlar. Bakın borsa sadece %30 düştü. Sizin kağıtlarınız 3'te 1 fiyatına geldi. RYSAS 1000 lirada. 1000 lirada kimse yüzüne bakmıyordu. 12 bin liraya çıkarıldı. Bu kendi kendine olmadı. Burada birileri işlem yaptı. Birileri size bunu 12 bin lirada 11 bin lirada anlatmaya devam etti. Siz bu kağıdın haftalık grafiğine baksanız, açsanız, ya deseniz ki kardeşim bu kağıt abi 1000 liradan geliyor 12 bin lira olmuş. Yani biz bunu ne yapacağız abi burada hala alıp? Yani hani her bir düzeltme ne olur acaba? Ama yok, alın. Şimdi borsa %30 düştü. Bakın arkadaşlar kağıt 12 bin liradan 4 bin liraya geldi. 3'te 1 fiyatına. Sizin bir daha aynı seviyeye gelmeniz için bu kağıdın 1'e 300 gitmesi lazım. Borsanın düştüğü seviyeye gelmesi için arkadaşlar borsanın %40 gitmesi lazım. Bakın İMKB 30 87 binden 90 bin, 124 binden 90 bine geldi. Borsa %30 çıkacak, eski düştüğü yere gelecek. Sizin kağıdınız 1'e 300 gidecek ki eski düştüğü yere gidecek. Kim götürecek bir daha bunu buradan buraya? Burada zaten iş bitti. Yani neyin nereye gideceğini, ne yapacağınızı hiç kimseye arkadaşlar güvenmeyin. Bakın hiç kimseye güvenmeyin. Kendinize güvenin. Ailenizin parasını böyle şeylere harcamayın. Bu tip algılarla yapılan, bu tip olmayacak fiyatlara götürülen hisselere. Yani bakın aynı şey Bitcoin'de oldu. Bitcoin'de, dünyada aynı şey oldu. 900 dolarlık, 500 dolarlık bir emtia 20 bin dolara götürüldü. Herkes Bitcoin, Bitcoin 3000 dolara düştü. Sizlerden ricam lütfen. Artık olan olmuş, bir şey olduktan ben ama bakın olan olmuş ama niye olduğunu, neden olduğunu sorgulayın. Körü körüne bir şeye inanmayın. 3 kuruş ailenizin parasını ama kimse sizin kafanıza silah dayayıp bunları alın demedi. Kimsenin suçu yok aslında. Yani kimseyi suçlama, zaten ben burada kimseyi suçlamıyorum. Sadece şunu diyorum.
İnsanların parasına zeval vermek hakikaten bakın son bir haftadan beri bana gelen mailler, telefonlar hep aynı kağıtlar. Hep aynı kağıtlar. İnsanlar ağlıyor ya. Ağlıyor adam ya, ağlıyor. İki tane çocuğu var, ağlıyor herif. Ve artık burama geldi. Yani birkaç kere uyardım Twitter'da, attım grafikleri, yapmayın, televizyonda anlattım ama yani herkes susuyor, kimse bir şey konuşmuyor, kimse anlatmıyor ya arkadaşlar bakın ne yapıyorsun. Biz demeye çalışıyoruz, dinleyen yok. Ama ne olduğunu anlayın. Bundan sonra ne olacağını görün. Nerelere tepki verebilir? Bu tip kağıtları tekrar yukarı çekmeye çalışacaklardır. Artık olan olmuş. Sakince bekleyin. Canınızı sıkmayın, üzmeyin. Sabredeceksiniz. Yapacak bir şey yok. Yukarı hareketlerde o dirençlere dikkat edin. Belki satıp alttan tekrar alıp tekrar satabilirsiniz. Yapacak çok fazla bir şey yok arkadaşlar. Sadece lütfen bir daha tiyoyla iş yapmayın. Bu size bir ders olsun. Her aldığınız hissenin haftalık aylık grafiğine bakın. Bir grafik nereden nereye gelmiş? Bir kağıt 1 liradan 10 liraya geldiyse, bir adam size bunu anlatıyorsa ha de geç. Ne olacak, sen 10 liradan alacaksın 50 lira mı olacak? O 1000 liradan alan ne oldu? Bak şimdi 12 bin liradan 1000 liraya bu kağıtlar nasıl düşüyor? Kim satıyor? Yani arkadaşlar o yüzden lütfen ve lütfen çoluğunuzun çocuğunun rızkını kolay para diye bu işlere harcamayın. Kolay para diye bir şey yok. Emeksiz para yok. Bunu öğrenmiş oldunuz. Grafikleri gösterdim. Bakın. Bekleyin, sakin olun, panik yapmayın. Yukarı hareketler olacaktır. Bir çekmeye çalışacaklardır. Bir bakın, inceleyin. Ama hani kendinizi de yıpratmayın. Olan olmuş artık. Çok fazla yapacak bir şey yok. Sadece sorgulayın. Sorgulayın. Bunları size kim anlattı? Bu fiyatlarda kimler anlattı? Kimler söyledi? Bunları kim internette anlatıyor? 10-15 tane insan var. Devamlı yazıyorlar. Ve zaten ben o bana gelen mailleri de yakında yayın olarak yayınlayacağım yazdıklarını. Yani insanları görürsünüz. Zaten şu anda beni dinleyen de çok mağdur olan kardeşim vardır. Sizlerden ricam artık sakin olun. Olan olmuş. Yapacak çok fazla bir şey yok. Sakince bekleyin. İlla yukarı doğru bir çekmeye çalışacaklar. Orada arkadaşlar bakarsınız duruma göre. Ya beklersiniz aldığınız seviyeye çıksın diye. İnşallah çıkar. Ben çok isterim. Yani bizim burada amacımız siz iyi olun. Yani ama bunlar hep tecrübeyle şey arkadaşlar. Bizim de başımıza geldi. 15 sene önce ben de bir operasyon kağıdında paramı yarı yarıya indirdim bir haftada. Biz de yaşadık bunları. Normal, siz de yaşadınız. Ama sadece nasıl bir sürecin sizi beklediğini bilin. Ona göre pozisyonunuzu alın. Ona göre insanlara inanın, güvenin, sorgulayın.
Tamam mı? Yani borsa düştü, bu kağıtlar da düştü değil. İşte gördünüz. Borsa %30, %40 düştü. Sizin kağıtlarınız 3'te 1 değerine düştü. O yüzden arkadaşlar mümkün olduğunca sakin ama mantıklı düşünüp her zaman fırsatlar vardır. Borsa düştü, illa tepki verecektir. Bu hisseler de tepki verecektir. Ama sadece o en tepeden aldıysanız oralardan, hani oralara bir daha gelmesi birazcık arkadaşlar ne yazık ki bir süreç alır. İnşallah alır. Bakın gene üstüne basa basa söylüyorum ha. İnşallah. Çünkü bizim amacımız şu. Sizler para kaybetmeyin. Size para kazandıran herkesin de biz başımızın üstünde taşırız. Yani bu şu demek. Mesela bir kağıdı adam 1 lirada yazmış. Kağıt 4 lira olmuş. Biz o adama şapka çıkarırız. Helal olsun deriz. Vay deriz, süper adam. Allah razı olsun 1000 kere. Ama kağıt 10 lira olmuş. 10 lira olan bir kağıdı hala anlatmanın bir anlamı yok. O zaman o iş başka yere kayar. Yani ulan 10 lira daha ne anlatıyorsun? Ya kağıt 1 liradan 10 lira olmuş zaten. Neyi anlatıyorsun sen? Allah herkesin yardımcısı olsun. Bizim en büyük kuralımız arkadaşlar, herkes kendi parasının kararını kendi versin ki vicdanlarımız rahat uyusun. Allah'ıma bin kere şükürler olsun. Ben her akşam kafamı yastığa koyduğumda vicdanım çok rahat uyuyorum. Lütfen siz de işin kolayına kaçmayıp emek verip en azından aldığınız hisselerin biraz bir grafiğine bakıp bir kağıt ne olmuş, nereden nereye gelmiş, lütfen birazcık inceleyin. Borsa tepki verdiği zaman bu kağıtlar tepki verecektir. Hızlı da verecektir. Bakın yukarı çekmeye çalışacaklardır. Sakince bekleyin. Tekrardan hepinize geçmiş olsun. İnşallah aldığınız seviyenin de üstüne çıkar. İnşallah hani ben bu kadar, yani biz bunları yıllarca yaşadığımız için inşallah ben şu anda da yanılıyorum. Yani 2 ay önce çok uyardım. Bu kağıtlar için televizyonlarda bas bas bağırdım. Televizyonlarda bunu söylemeye de yürek ister. Tepki çektim ama söyledim. Dinleyen çok insan kendini kurtardı. Dinleyemeyen insanlarımız ne yazık ki biraz yara aldı. Ama üzmeyin. Ben mümkün olduğunca bu hisselerle ilgili teknik analiz paylaşımları yapacağım YouTube'da. Size elimden geldiğince destek olmaya çalışacağım. İnşallah hayırlısıyla geçirirsiniz bu dönem arkadaşlar. Herkese iyi haftalar olsun.